Niğde Ömer Halisdemir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Doktor Mustafa Serin, içinde bulunduğumuz Ekim ayının Meme Kanseri bilinçlendirme ayı olduğunu belirterek meme hastalıkları konusunda bilgi verdi. Meme hastalıklarının kadın cinsiyetinde gözlenen en sık hastalık gruplarından birini teşkil ettiğinin altını çizen Doktor Serin, şikayetlerin ergenlik döneminden başlayarak yaşam boyu devam edebileceğini belirtti.
2004 yılından beri Dünya Sağlık Örgütü tarafından Ekim ayı meme kanseri farkındalık ve bilgilendirme ayı olarak ilan edilmiştir. Bu ay içerisinde yaptığımız etkinliklerle özellikle kadınlarımızda meme kanseri hakkında korunma ve teşhis tanı konusunda bilgilendirme faaliyetinde bulunuyoruz. Meme kanseri dünyada ve ülkemizde en sık görülen kanserlerin başında gelmektedir. Aynı zamanda ölüm oranlarında da gene meme kanseri birinci sıradadır. Meme kanserinde farkındalık oluşturmak bizim bu süreçte öncelikli hedefimiz. Meme kanseri erken teşhis edildiği zaman %90 oranında tedavi edilebilen bir hastalıktır. O yüzden öncelikli hedefimiz burada meme kanserinden korunma ve erken teşhis yöntemleri konusunda halkı bilinçlendirmek. Korunma aşamasında öncelikli amacımız sağlıklı bir yaşam sürmek. Bunda birinci önemli faktör sağlıklı beslenme, sebze meyve ağırlıklı beslenme, hazır gıdalardan, sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durmaktır. Daha sonra Dünya Sağlık Örgütü sağlıklı yaşamın bir parçası olarak haftada en az 150 dakika yani 2,5 saat egzersiz düzenli olarak yapılmasını önermektedir. Onun dışında kadınlarımızdan erken teşhis nedeni amacıyla kendi kendine muayene edilmesini öneriyoruz. 20 yaşından itibaren her ay düzenli olarak kendi kendine ayna karşısında meme muayenesi yapılması kanserin erken teşhisinde en önemli parçayı oluşturmaktadır. Kendi kendine meme muayenesi ayna karşısında elle kadının her iki göğsünü muayene etmesiyle yapılıyor ve göğüste tespit edilen herhangi bir kitle, sertlik, yumru, kızarıklık, meme başında kaşıntı, egzema gibi durumlarda tespit ettiğinde doktora başvurması gerekiyor. Onun dışında Herhangi bir şüphede gene yılda bir defa genel cerrahi polikliniklerimize başvurarak meme muayenesi yaptırmaları gerekiyor. Onun dışında KETEM merkezlerimizde, aile sağlığı birimlerimizde 2 yıl 40 yaşından sonra 2 yılda bir mamografi taramalarıyla da meme kanserinin erken tanısında tarama programımız yürütülmektedir. Meme kanserinde risk faktörleri arasında öncelikli olarak kadın olmak, yaş, daha önce hiç çocuk doğurmamış olmak, ailede birinci derece akrabalarda meme kanseri bulunması risk faktörleri arasında yer alıyor. Kadınlarımız kendi kendine muayene ile herhangi bir şüphe fark ettiklerinde veya KETEM'de yapılan mamografi taramalarında herhangi bir şüpheli lezyon görüldüğünde hastanemiz polikliniklerine başvurmalarını öneriyoruz. Unutmayalım ki meme kanseri erken teşhis edildiğinde %90'a varan başarı tedavisi, meme kanseri erken teşhis edildiğinde tedavisinde %90'a varan başarı oranları sağlanmaktadır.
Diyordu. Geri geldi. <laughs> Pişman oldu. Ondan sonra kendisi.